Herkese merhaba. Bugünkü maceramız arabamıza aksesuar taktırıyoruz. Aksesuarcı beni bekliyor. Arabamın yanına geldim. O gün bir iş yaptım. Pazartesi günü yapılacak işi yaptım. Videosunu çektim. Seste çok cızırtı vardı. Videoyu atamadım. Yani görüntüleri buraya eklerim. Arka kamera taktım, yan kamera taktım, işte orta kamera taktım ama sesimi alan kamera sesimi doğru düzgün almadığı için videoyu atamadım. Cuma veya cumartesi günü yine yerli yine elektrikli, bu sefer yirmi beş metre uzunluğunda otobüs yükleyeceğim. Onun videosunu güzel çekeceğim. Sizden bir ricam var. Gelelim mevzuya. Birinci kameram, beni çeken kamera, yol kamerası, aynaya bağladığım yan kamera ve drone'um geldi arkadaşlar. Drone'um şu anda bizi çekiyor. Yüklerken drone'la çektiğim şekilde çekeceğim yüklemeyi. İşte tır içi videolarını yan kameram, ön kameram, işte şu aynadaki kamerayı arkaya bağlamayı düşünüyorum. Arkayı sağa solu göstersin diye. Bu kamerayı herkes çok istedi. Böyle bir atraksiyonlar yapmaya, aksiyonlar yapmaya çalışacağız. Yavaş yavaş gelişiyoruz demiştim. Baya baya ilerledik. Baya baya geliştik. Ben aksesuarlarımı taktırmaya geçeceğim. Öneriniz varsa yorumlara yazın. Yorumlarda ben şunu yaptır abi, bunu yaptır abi veya şunu yaptır kardeşim, bunu yaptır kardeşim diye yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi dorsem takılı, dorsemi sökeyim, aksesuarcıya devam edelim. Tekrardan selamlar arkadaşlar. Dorsemizi çıkarttık, yolumuza devam ediyoruz. Ankara çevre yolundayım. Aksesuarcımız şeyde, Temelli'de, Ankara Temelli'de. Kameralarımızı çalıştırdık, devam ediyoruz yolumuza. Dediğim gibi cuma, cumartesi Manisa'ya yükleyeceğiz. yirmi beş metre elektrikli otobüs yükleyeceğiz. Çok güzel bir video olacak. İşte bütün kameralarım geldi, drone'um geldi. Aksesuarcıya doğru gidiyorum. O arada kayda gireyim. Birkaç tane soru var. Sürekli sorulan, gözüme çarpan birkaç tane soru cevaplayayım. Nasıl şoför olabilirim? Birinci soru.
Ben kendi şahsi fikrimi söyleyeceğim. Zaten şoförlükte bir alakan vardır şoför olmak istiyorsan. Yani B ehliyetin vardır. Ufak araba kullanacak, taksi kullanacak ehliyetin. Abi otobüs, kamyon, tır. Üçünün ehliyetini de al. Git sınavına gir, üçünün de ehliyetini al. Yeri gelir tır alırsın. Olmadı kamyon alırsın. Olmadı hiçbir şey alamazsan kamyon, tır şoför olursun. Ama otobüs ehliyeti de al. Otobüs şoförü de olabilirsin. İlk önce ehliyetimizi alıyoruz. Daha sonra psikoteknik sınavına gidiyoruz. Psikoteknik belgemizi alıyoruz. Gidiyoruz. Ehliyetimizi dijital ehliyete çeviriyoruz. Onu hallettik. Gelelim ikinci mevzuda. Ticari taşıt kullanma kartıydı eskiden adı. Şoförler Federasyonu veriyordu. Daha sonra bunun ismini S R C olarak değiştirdiler. S R C bir, iki, üç, dört var. bir, üç ayrı, iki, dört ayrı. Biri yurt içi taşımacılık, yük taşımacılığı, yolcu, bir de yurt içi yolcu taşımacılığı. Bu yurt dışında da geçerli diye biliyorum. Yurt dışına daha önce ben tırla hiç çıkmadım. Gerçi normalde çıkmadım. Pasaport bile almadım. Sevmiyorum yurt dışı işlerini. Yani önceki firmada babamın ortak olduğu bir firma vardı amcamgille beraber. iki bin on iki yılında ayrıldık. O firmadayken babam sürekli yurt dışına gidiyordu. Sürekli yurt dışına iş alıyorduk. Yani parası iyiydi. Güzeldi. Ama ben yurt içi taraftarıyım. Yurt içinde çalışmak daha güzel. İlerleyen dönemlerde yurt içinde çeşitli yerlere gideceğim. Gittiğim yerlerin güzelliklerini size göstereceğim. Yol üzerinde nerelere durulur, nerede yemek yenir, yemek yediğim yerleri göstereceğim. Böyle devam edeceğiz. S R C belgelerini de aldın. Ondan sonra iş bulma olayı. Ya, tır alamıyorsan tabii iş bulacaksın. E, iş bulma olayı da şöyle. Yine şahsi fikrimi söylüyorum. Lowbed sektöründe benim tanıdığım tır şoförünün yaşı ya, ya da şöyle diyeyim bin dokuz yüz doksan doğumlu. En küçük tanıdığım. Daha sonra daha küçük tanımadım. Yani lowbed sektöründe bence yeni insanlara, böyle genç insanlara ihtiyaç var. İş mi arıyorsun? Git bir tane lowbedçiye. Lowbed sektöründe çalışan, ağır nakliye yapan. Ben de tır şoförü olacağım. Seni kimse geri çevirmez. Gençsin.
İlk önce öncülük yaparsın. Öncülük yaparken tıra alışırsın. Tırın ilk önce gidişine, dönüşüne, yüklemesine, bağlamasına, her şeyine alışırsın. Bir belirli bir süre sonra da yavaş yavaş tıra çıkmaya çalışırsın. Tıra çıkarsın, çıkarsın derken o firmada tır şoförü olur, devam edersin. Benim bildiğim, işte Ankara için konuşuyorum bunu. Ankara'da lowbed sektöründe genç aranıyor. Bence aranıyor. Yani şurada hep ben babamın tanıdığı, babamın senelerdir arkadaşı olduğu lowbedçi abilerimle çalıştım. Genç bir tane kardeşimle çalıştım. Yani atikliği, gençliği, arabayı kullanması, yani övebilirim yani. Sonuna kadar övebilirim. Diğer şoförlerim de bayağı iyiydi. Ama onlar tecrübeliydi. Yeni gelen arkadaşım tecrübesizdi ama atikliğiyle olayı kapatıyordu. Ben daha da ilerilere gideceğim dedi. Kendine tır almaya çalıştı. İşi bıraktı, tır almaya gitti. Aldı bir tane tır, geri bıraktı. Bir şeyler oldu. Ama ilerledi. Bir şeyler sağladı. Kendi firmamdan bahsedeyim. Firma kendimin bu arada. iki bin on dediğim gibi iki bin on iki yılında amcalarımla ayrıldık. Bir anlaşmazlık oldu, ayrıldık. İşte ayrıldık. O zaman babamın babamla beraberdik yine. Şoförlük yapıyordum ben. Babam ortaktı. Babam üç tane tır aldı o zaman. İşte nasip oldu. Şöyle oldu, böyle oldu. Şu anda yedi tane tırımız var. üç tane öncü aracımız var. yirmiye yakın dorsemiz var. O zaman dört tane dorsemiz vardı. Ya, nasip oldu, yürüdük. Bugünlere geldik. He, az mı çalıştık? Çok çalıştık. Hatta ve hatta şöyle söyleyeyim, ben firma işleriyle uğraşırken babam benim iki katım kadar tır kullanmıştır. Babam çok çalıştı. Çalışmayı da çok seviyor. Tır şoförü olmak basit. Dediğim gibi evrakları tamamladıktan sonra herhangi bir nakliye firmasına gidin. Deyin ki ben tır şoförü olacağım. Ben bu işten ekmek kazanacağım. Dedemin bir lafı var. Bir yola girersen o yolda her türlü devam edersin. Yeter ki o yola bir gir. Herkesin dedesinin bir lafı vardır. Benim dedemin lafı bu. Ben dedemden aldığım laf bu. Bir yola gir, o yol devam eder gider. Ama o yolda yaşadıkların, o yolda gördüklerin sana hepsi birer tecrübe olur. O yolda devam etmiş olursun. İşte o yolda gördüklerinle, o yolda yaşadıklarınla tecrübe sahibi olursun.
Şöyle söyleyeyim. Maaşı güzeldir. Ağır nakliyenin maaşı güzeldir. Normal nakliyenin maaşı bilmiyorum. Ben hep ağır nakliye çalıştım. Kendim bildim bileli ağır nakliye çalışıyorum. Geniş dorsede kullandım. Yüksek dorsede kullandım. Yüksek yükte yükledim. Geniş yükte yükledim. beş buçuk metre yük-, genişlik yükledim. altı metre yükledim. altı metre ile Tekirdağ Hayrabolu'ya gittim. Tonajlı da yükledim. Ha, geçenki videom işte sağ üst karta koyarım. yüz bir ton. Az değil. Ya alışırsın, tecrübe kazanırsın. Yavaş yavaş olur. Dediğim gibi yine tekrarlıyorum. Evraklarını tamamla, herhangi bir nakliye firmasına git. Ağır nakliye için söylüyorum. Ben şoför olacağım de seni işe öncülükle başlatırlar. Öncü olursun, öncülükten devam edersin. Tır şoförü olursun. Ufak tefek böyle kepçe kürek taşıttırırlar. Ondan sonra da kendini geliştirdikçe daha büyük işlere, daha büyük nakliyelere gidersin. Ve maaşın da ona keza yükselir. Öncülün maaşı vardır. Hafif nakliyenin maaşı biraz daha yüksektir. Ağır nakliyenin maaşı daha da yüksektir. Bir de bu işin tap noktası var. O da hidrolik dorse ve işte hidrolik dorse ve büyük çekici. altı çarpı dört, sekiz çarpı dört çekiciler var. Onlara geçersin. Hidrolik dorseler var. Süspansiyonu da hidrolik. Uzaması normal benim tarzımda, gösterdiğim tarzda. Bir yolculuğa hazırlık videomda da bakabilirsiniz. Onu da sağ üst köşeye koyuyorum. Uzaması o tarzda. Genelde bütün lowbed dorselerin uzaması o tarzdadır. Süspansiyonu hidroliktir. D boynu hidroliktir. Dönüşleri hidroliktir. Sağa sola dönüşleri hidroliktir. Ona göre o sektöre geçtiğinde de maaşın daha da yükselir. Buradaki tek zorluğu söyleyeyim. Tek zorluk, araba kullanırsın, her şeyi öğrenirsin, tecrübe sahibi olursun. Tek zorluk aile. Ailenden uzak kalırsın. Bu işin şoför abilerim, şoför kardeşlerim, kamyon olsun, otobüs olsun, tır olsun, şoförlüğün en zoru ailedir. Diğer zoru da şudur. Düğüne yetişemezsin. Cenazeye yetişemezsin. Bayrama yetişemezsin. Hastalığa yetişemezsin. Çocuklarına yetişemezsin. Çocukların bir bakmışsın bir anda büyümüş. He ben yaşadım mı? Ben pek yaşamadım. Ben şöyle yaşadım. Benim babam tır şoförüydü. Benim çocukluğumda babam yüzdeye vurursak yüzde yirmi, yüzde otuz benim hayatımda vardı. Yüzde yetmiş beni rahat yaşatmak için sürekli yoldaydı. Hele bir Opel turuna gitti babam. Görmek mümkün değil. Belki altı ayda geldi, belki bir senede geldi, bilmiyorum. Çocuktum.
Geldi, fotoğraflarını bıraktı. Babam gitti, biz fotoğraflarına bakıyorduk. Babam aa bu tırı kullanıyor. İşte bu dorseyi kullanıyor. Babam gitti yine geldi. Hatta mavi bir montu vardı. Mavi montunu getirirdi. Bakardık böyle üstünde koskoca Opel yazardı böyle. Bir şapkası vardı mavi. Böyle iki üç ayda bir geliyordu. Belki bir sene sürmüştür de. iki üç ayda bir geliyordu işte üç beş gün kalıyordu gidiyordu. Türkiye genelinde o zamanlar Opel yeni çıkmıştı. Bu arada kendimi de tanıtayım. bin dokuz yüz seksen dört Çankırı doğumluyum. Çankırılıyım. Ankara'da iki sene Çankırı'da kalmışız. Ondan sonra Ankara'ya göçmüşüz. Dedemgil bizden daha önce gelmiş. Babam ben doğduğumda askerdeymiş. Askere gitmiş gelmiş işte. Biz gelmişiz Ankara'ya. seksen altıdan beri Ankara'dayız. İşe doksan sekiz yılında girdim. İlk başlarda işte ehliyetim olana kadar yazıhanede durdum. Ehliyetimi aldıktan sonra, taksi ehliyetimi aldıktan sonra öncülüğe devam ettim. Öncülük yaptım biraz. Ondan sonra o bahsettiğim, konuşmadığım dayımın oğluyla belki bir üç sene muavinlik yaptım ona. Belki son muavin de benimdir yani. Bizim bir grubumuz var işte, şirket grubu. O şirket grubunda son muavin de benimdir. Diğerlerinin muavin ya olmadı ya. Onlar muavinlik yapmadı. Çok böyle olaylar yaşadık. Çok şeyler yaşadık. Ondan sonra da askere gittim geldim. Tır ehliyetimi aldım. iki bin altının sonunda geldim. iki bin yediden bugüne kadar tır kullanırım. Standart dışı tır kullanırım. Standart tır pek benim hoşuma gitmiyor. Hoşuma gitmiyor dedim, hani bir aksiyon yok. Sürekli aynı şey, indir yükle, indir yükle. Bunda işte yükleyeceğin yük belli değil, genişliği belli değil, yüksekliği belli değil, tonajı belli değil. Gidiyorsun, yüklüyorsun. Bazıları uzun oluyor mesela yirmi beş metre yükleyeceğim diyorum. yirmi beş metre tırla beraber şöyle söyleyeyim otuz üç metre, otuz dört metre oluyor. Onu işte şuradan döner mi, buradan atlar mı, buradan zıplar mı falan. Öncüler var mesela, önde öncü oluyor, arkada öncü oluyor. Öncü önden yolu kesiyor, sen sola geçiyorsun, arkadaki kesiyor. Tek şerit yollarda, çift şerit yollarda arkadaki yolu durduruyor, sen geçiyorsun, öndeki geçiyor. Böyle bir aksiyon oluyor. Yani değişik değişik durumlar. Dediğim gibi şoför olmak istiyorsan yine tekrarlıyorum. B ehliyetin vardır. Kesinlikle zaten oradan bir heves vardır, almışsındır. E, B ehliyetini al. İlk önce git bir lowbed firmasına. Ben şoför olacağım de işe başla. B ehliyetinle devam ederken öncülük yaparsın. Orada da tırı görürsün zaten. Sağını solunu indirmesini, yüklemesini dediğim gibi bağlamasını.
O süreçte de zaten sınava başvurursun. Sınava girersin. Alırsın. Kamyon, tır, otobüs. Üçünü de tavsiye ediyorum. Üçünü de alın. Ondan sonra da gidip psikotekniğinizi alın. Oradan S R C'nizi alın. S R C'de sınava kaydolun. Sınav oluyor. S R C'nizi alın. Daha sonra da dijital ehliyetinizi alın. O arada zaten bayağı bir süre geçer. O süre zarfında da olayı öğrenirsiniz. Sonra bismillah kepçeyle başlarsınız. Kepçe yüklersin, greyder yüklersin. Yani tonajı az malzeme. on beş ton, yirmi ton, yirmi beş ton ama lowbed'e. Yüklersin, ondan sonra alışırsın. Bunlar işte köprü kirişi, kazık makinesi, paletli vinç, çeşitli ağır nakliye geçişlerde kırk ton, kırk beş ton, elli tona geçersin. Ondan sonra da yavaş yavaş işi yükseltirsin. İkinci bir soruya gelelim. İkinci soruda, birinci soruyu bayağı uzattık. İkinci soruda şu. Hangi arabayı almalıyım? Abi hangi araba nasipse onu al ya. <laughs> Nasip bunlar şimdi. Şöyle bir olay anlatayım. iki bin on üçte, iki bin on ikide ayrıldık. iki bin on üçte bir sene babamla çalıştık. Güzel para biriktirdik. Hevesim böyle içim yanıyor ya. Böyle Volvo alacağım. yedi yüz elli. F H on altı yedi yüz elli alacağım. Çift çeker. Yanıyor içim böyle. Babama diyorum alalım baba, alalım baba. Sürekli alalım, alalım, alalım. Babam dedi tamam dedi sonunda hadi alalım dedi. Ondan sonra Volvo'nun yetkilisini çağırdım. Volvo'nun yetkilisi ile konuştuk. Yazdırdım işte şu olsun, bu olsun, şöyle olsun, böyle olsun. Ben şurada çamurluğum uçacak gibi gözüküyor. Sağ çamurluğum. Onu bir bağlayıp ondan sonra yola devam edelim. Arkadaşlar çamurluğa bir cilt kelepçe attım. Onu da yaptırmam lazım. Onu da şimdi burada bakarız. Aksesuarcının orada bir şeyler yaparım. Ne diyordum? He, Volvo yetkilisini çağırdık. Orada işte yazdırdım. Rüzgarlık seti olsun, çift buzdolabı olsun, alka ajantları olsun, Webastosu sulu olsun. Ekstradan kuru Webasto da koyalım. İşte böyle yol takip sistemi, şerit takip sistemi, her şeyi yazdırdım. Adam bir fiyat çıkarttı. Fiyatta da anlaştık. İşte dedi belirli bir miktar kapora ver. Şu gün işte gönder, proforma faturanı keselim sana gönderelim. Sen de işte peşin ödeyeceksen peşin, kredi çekeceksen proforma faturayı bankaya verirsin. O şekilde hallederiz dedi. Anlaştık, her şey oldu. Tam böyle işte Peşinatı hazırladım, yatıracağım. Adamı aradım, Volvo yetkilisini. Dedi ki bana İstanbul'da dedi bir araba var dedi. O arabayı sana verelim dedi. Tek eksiği dedi işte şerit takip sistemiyle yol takip sistemi yok. Çelik çanta şunu bunu her şeyi var dedi. Senin istediğin her şey var. Buzdolabı falan her şeyi var dedi. Sadece dedi şerit takiple yol takibi yok dedi. Tamam dedim. İşte oradan da bir miktar para düştü. Onu alalım dedim. Arkadaş ben orada işlemleri onaylayana kadar bir tane adam gelmiş çat demiş tırın parasını komple yatırmış, tırı almış. Öbür sipariş edeceğimiz tırı da iptal ettik. Onu alacağız diye. Babamı aradım, böyle böyle oldu dedim. Babam da dedi ki bir tane arkadaşım var dedi. Bu bizim koca oğlanın sahibi. Git dedi onunla anlaş, parayı ver tırı al gel dedi. Arkadaş bir günde ya yedi yüz elli nasip olmadı. altı yüz onu aldık geldik bir günde. Bunun siyahını istiyordum ben. Onda iki tane vardı. Bir siyah vardı, bir beyazı vardı. Siyah yola göndereceğim dedi. Beyazı vereyim dedi. Ne farkı var dedim. İşte ön lastikleri bazı lastikler ince oluyor, bazı lastikler kalın oluyor. Şeridi daha iyi otursun diye. Onun siyah lastikleri kalındı, bunun inceydi. Dedi ki benden yeğenime dedi söz dedi kalın lastik taktıracağım, öyle teslim edeceğim arabayı sana dedi. Kalın lastiğini de taktırdı. Öylece tepe lambası taktırmış. Öylece teslim etti bana arabayı. Nasip yani. Şu araba iyiymiş, bu araba kötüymüş, şöyle az yakarmış, böyle çok yakarmış falan diye bir şey yok. Nasibinde ne varsa onu alıyorsun. Bu arada az kaldı aksesuarcıya. Bu soruyu da öylece yanıtladık. Arkadaşlar gerçekten de bu olayı ben hobi olarak böyle yapayım diye düşünüyordum. Olay bayağı gelişti. Benim de ya hoşuma gittikçe gidiyor. Gittikçe gidiyor böyle. Değişik. Acayip güzel. Ön kameramın şarjı bitiyor. Bitsin. Sıkıntı yok. Çok hoşuma gitti böyle. Sizin de hoşunuza gitti. Yorumlar çok güzel. Beğeniler çok güzel. Teşekkür etmekten başka hiçbir şey yapamıyoruz dediğim gibi. Ama şunu düşünüyorum. Bir tane tanıdığım var. O tanıdığım bana bazı şeyler gönderecek. O bazı şeyleri de bir gün bir çekiliş yaparız. O çekilişte size gönderirim. Aksesuarcıya doğru da geldik. Yanaşalım önüne. Ondan sonra da bir anlaşayım, konuşayım. Aksesuar takılırken tekrar videoya gireyim. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar.
Arkadaşlar tekrardan merhaba. Dün pandemi yüzünden sokağa çıkma yasağı olduğu için işimizi bitiremedik. Bugün sabahtan bitirdik. Şu anda garajıma geldim. Yanımda kankim var. Tek dostum. Garajdayız. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Üste boru yaptırdık. Dört tane lambamızı taktırdık. Sağa soluna tepe lambası gelecek. Ön panjur setini krom kaplama yaptırdık. Alt boru yaptırdım. Far önlerini yaptırdım. Ayna kapaklarını yaptırdım. Kapı kollarını ve yan çıta yaptırdım. Bu yanımdaki diğer arabamı görüyorsunuz. O da dört yüz altmış aynı beyaz. Onda olmayan malzemeleri işte karşılaştırırsınız. Depo yanlıkları gelecek. Onların alt boruları gelecek. İşte led sistemi döşenecek. Ya değişik aksesuarlar yaptıracağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.